Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bu- bulduğum bir tane oyun Country Bus Dictators No Peace, Country Bus mıydı, öyle bir şeydi falan filan. Ee, şimdi bize diyor ki hangi ülkeyi seçmek istersen, hmm, Almanya olur falan, şaka şaka, direkt Türkiye ile başlayalım. Neyse. Türkiye. Başlayalım abi. Tabii ki de kırmızı. Yani sonuçta yani kırmızı renk Türkiye'nin rengi yani, değil mi? Evet. Hmm, bu ne abi? Direkt tabii ki de tıklayalım. Hemen merakınızı gidereyim. Hemen dur dur dur. Hemen merakınızı gidereyim. Hemen. Ee, üretim Türkiye gömlek fabrikası arttırınca ne oluyor? He, gelirimiz artıyor o zaman bunları arttıralım hepsini. Sen de bir arttıralım. Reddire. Selamlar okumak için. Selamlar, sen bu ülkenin diktatörüsün Türkiye. Ee, süre bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli arasında yer alan ülkede tamam anladım. Okey. Ya da vergileri de arttıralım. Halkımıza bir şey olmaz. Belki en sonunda isyan ederler, bir şey olur. Ha, şimdi bu suratlar ne? Buna bir Gürcistan. Askeri beş. Bir de bu kim? Sömürge askeri Rusya. Onların da ordusu beş. E ne oluyor yani şimdi? Türkiye Kraliyet Ordusu, Türkiye Kraliyet Donanması, Türkiye Kraliyet Hava Kuvvetleri. <gasps> Bunları yükselttim. Şimdi sefere mi çıkacağım yani? Oyun bu kadar kolay mı? Bir dakika. Oyun bu kadar kolay olamaz. Ben bu oyunu zor sanıyordum. Kıbrıs'ta var da. Ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok ya oyunda. Onu şaşırdım. Mesela neden burada Kudüs falan filan? Neden burada Suriye tek var? Neden orada anlık değil falan? He, bunu ele geçirdiğimiz ülkelerde de böyle şeyler. Bu ne? Yerel askeri Gürcistan. Ben buradan orada yetiştirip oraya götüremiyor muyum? Saçma olmuş olur biraz. O zaman şöyle şunu böyle bir artırak. Bu ne? Nükleer A Y B araştırması. Nükleer saldırı hedef ülkenizin askerini askeri toplam yüz elli puan zarar veren nükleer. dokuz tane ülke geçirsek nükleer açacağız. Dünyaya kıyamet getireceğiz yani. Ee, Ermenistan'a dalalım. Ermenistan. Ee, Ermeniler bize soykırım yapıyor. Öyle şeyler falan filan. Hiç inanmayın. Bunların hep hepsi yalan. Hepsi. Bunların hepsi yalan. Hepsi. Hadi param yok neyse. Ticaret indirimi. Ne lan? yedi çekirdek altın. Ee, bir Yeni Zelanda'ya doğru bir gidelim. Don't make me. Ee, nerede nerede nerede?
Şuralardaydı sanırım. Evet, Yeni Zelanda. Koş. Dı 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 dı. Diktatör için tavsiye tamam abi. Hiç okumadım, boşver. Ne yapacağım ki zaten okuyup Yeni Zelanda. Şunu şöyle bir götürek. Bir de ben gideyim oraya bir tane asker yığını göndereyim ya. Sonra içim rahat etmiyor. Hop. Geldin mi? Evet, gelmiş. Kargonuz boş. Okey. Ee, kahve satın alalım otuz tane. Ve bunları Avustralya'ya kekleyelim bize. Bu arada ticareti sadece bilirim oyunda o kadar. Yani daha doğrusu. Neyse işte ya, ticaret yapacağım. Belki onu sırf oynamam, sadece ticaret yaparım da. Daha demin iki tane ülke geçirdim. Ele geçirdim. Aa, yüz sadece iki bin yedi yüz. Oha. Yemin ediyorum oha. Neyse. Bir Kıbrıs hemen amel defterini kapatalım abi. Çünkü yani boşuna yaşıyor. Aa, Birleşik Krallığın vasalı. Şimdi oyunda vasal anlamı mı var? Ben anlayamadım. Şimdi biz burada alıp buradan İngiltere bir tane ordu getirse biz ne yapacağız? He, yok herhalde. He aynen yok. O ülkeyle savaşçı sadece, tamam ya. Yani o ülke önemli. Neyse abi. Ben anlatamayacağım. Boğazım ağrıyor ya. Şu şöyle yükseltelim. Ee, ülkeyle geçirsek mesela. Şuna bakalım. Arnavutluğa bakalım. Makedonya'ya bakalım. Ha bak, bunların orduları olmuş. Bunlar güçsüz. O zaman dalalım hemen. Güçsüz ülkelerin amel defterini. Yok hacı, Arnavutluğa da yok yayık olarak. Yani çünkü bunların sınırımız yok. İlla birisiyle askeri geçici almak zorundayız. Bir bu oyunda Age of History iki gibi öyle şeyler yok. Bilmiyorum yani, tam da emin değilim. Hemen bir tane de ordu basmaya gidelim. Hemen şöyle bir dalalım. Gitmek yok, uyumak yok. Gelin bakayım sefere. Sefer sefer Balkanlara böylece Arnavutluğu ele geçirerek ve Makedonya'yı ele geçirerek Balkanlara inişimizi yaptık abi. Harika. Balkanlara geri döndük. Osmanlı gibi Balkanlara geri döndük. Aa, Afrika kısımlarını da aslında ele geçirebiliriz. He? Yani Afrika yoksul kıta falan. Öyle yerlerde ama neyse hacım. Bir öyle sömürge falan yapmayacağım. Ya da bu oyunu sömürgecek diye hiçbir şey yok. Anlamadım. Neyse, Karadağ'a da alalım. Karadağ. Ondan sonra da bölümü yavaşça bitirelim. altı dakika olmuş bölüm. Hmm, ve Karadağ'ı da kazandık abi. Şöyle hemen şuradan. Ya ticaret indirme niye veriyorsun? İspanya aldıktan sonra Amerika, oha. İspanya'ya gidelim o zaman. O, o ticareti de yapıyorum. Belki ondan sonra Bulgaristan'a da alırsam emin değilim. Şöyle gidelim. Ya bir dur ya. Oha ne? Yabancı güç saldırısı. Birleşik Krallık mı da alacak Arnavutlu? O zaman dört yüz güncelleyelim abi. Birleşik Krallık çok güçlü. Altın satın alalım. yüz yirmi altı tane. Yok artık.
Alalım şuradan. Amerika Birleşik Devletleri zaten yerini bilmeyen çerez diyebilirim belki. Şurayı da hemen koşa koşa gönderelim. Ana benim doğru param kalmadı. Oy. La dolan La dolandırılmadım ya la. Zaten sanki dolandırıldım. Dur bir dakika abi. Bir Bulgaristan bence ben fazla ordu bastım ya. Aa bak bir de bunların donanma gücü var. otuz dört otuz iki. Oha lan çok fazla. Neyse. Ee, aldırış etmeyiz. Direkt alacağız. Evet. Allah ne verdiyse dalın abi. Bu en güçlü çıktığımız sefer olacak. Ee, Balkanlar üzerine otomatik olarak giriş yaptık abi. Resmen şu anda Balkan'ın çocuğu olduk. Baksana. Bak. Yunanistan'ın kaç gücü var acaba ya? Neyse ondan sonraki bölümde bakarız. Ve savaşı kazandık abi. Harika oldu. Bunları da ben yükseltelim. Şöyle sizlere böyle yüksek miktarlarda tutacağım. otuz otuz. Ee, ve evet. Bölümümüzü burada bitirmek istiyorum. Hepinize görüşürüz ve bye bye.